Balıkesir'de bugün ne oldu? Siyasette sandık polemiği. AK Parti Balıkesir İl Başkanı Mehmet Aydemir, C H P Dursunbey İlçe Kongresi'ndeki görüntülere tepki gösterdi. Aydemir, sandığın namusu ayaklar altına alındı. Demokrasi maskaraya çevrildi dedi. C H P Balıkesir İl Başkanı Erden Köybaşı ise Aydemir'e sert yanıt verdi. Erden Köybaşı, kendi gözündeki merteği görmez, elin gözündeki çöpü görür. Çok adaylı seçimlerde pusulaların elden ele olması normal. Demokrasi dersi vermeye kalkmayın ifadelerini kullandı. İtfaiye haftasında itfaiyecilerden kan bağışı duyarlılığı. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İtfaiye Daire Başkanlığı ile Türk Kızılayı İşbirliği'nde Balıkesir Merkez, Edremit ve Bandırma meydanlarında mobil kan bağışı noktaları kuruldu. Balıkesir İtfaiyesi'ne bağlı itfaiyeciler bağış noktalarında toplu kan bağışında bulundu. Büyükşehir özel bireyleri hipoterapi ile buluşturdu. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından Bandırma'da hizmete açılan binicilik, spor ve rehabilitasyon merkezi, sağlık, spor ve sosyal yaşamı bir araya getiriyor. Engelsiz Yaşam Merkezi'ndeki altmış beş öğrenci Perşembe ve Cuma günleri belediye tarafından hayata geçirilen hipoterapi uygulamasından ücretsiz olarak yararlanıyor. Balıkesir'de uyuşturucu operasyonu. Balıkesir İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından Ayvalık ve Edremit'te uyuşturucu operasyonu yapıldı. İki ayrı operasyonda çok sayıda uyuşturucu hap, iki ruhsatsız av tüfeği ve on kartuş ele geçirildi. Operasyonlar sonucunda beş kişi tutuklandı. Hepsi ve daha fazlası için gerçek kadraj nokta com'u ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.